Fail aslında sadece Ali Dalgıran ismiyle bakılmamak lazım. Bu coğrafyada binlerce Ali Dalgıran olayı gerçekleşti ve hiçbirinde maalesef ki herhangi bir sonuç elde edemedik. Tabii ki bu çok acı bir durumdur, çok yaralayıcı bir durumdur. Yıllarca ve hatta yıllardır insanlar, bu coğrafyadaki insanlar bundan çok fazla bıktığını, çok fazla usandığını, sürekli seken kurşunun, yerden gelen kurşunun, havaya atılmış kurşunun sürekli bir Kürt'e denk gelmesi ve bunun sonucunda bu kişilerin cezasızlık politikasıyla ödüllendirilmesi bizim bölgemizdeki halkın da içinde çok büyük yaralar açmakta. Olay nezdinde bakıldığında Ali Dalgıran dediğimiz gibi sadece aslında bir sistemin bir parçacığı, bir maymuncu, yani bizim için önemli bir vasıfta olan bir şey değil. Önemli olan vasıf burada bu olay gerçekleştikten sonraki uygulanan, bizim üzerimizde uygulanan şiddet demek en uygunu olacaktır. Kendi tarlasında elinde yemek varken ve eşine, çocuklarına yemek götürürken kendi tarlasının içinde öldürülmesi zaten her şeyden önemli huzur hakkı, kendi evinin önünde yaşam hakkının en büyük ihlalidir. Yani bir insan kendi evinin önünde bir askerin, bir uzman çavuşun kendi keyfi uygulamasıyla öldürülebiliyor ve bunun üzerine de hiçbir şey olmamış gibi kişi hala bu görevine devam ediyor. Bu bizim için aslında bir insanlık suçudur. Bunların cezasızlıkla ödüllendirilmesi sadece Ali Dalgıran'ın yapmış olduğu girişimler değildir. Bu zaten devletin kendi politikasıdır. Bu politikanın neticesi olarak maalesef ki burada sonuca gidemiyoruz. Sonuca gitmeye de çalıştığımız sürece de bütün hukuki normlar her zaman ayak altına alınıyor. Bu sebeple de cezasızlık politikası devam ediyor. Failler genelde eğer korunuyorsa üstlerindeki zırh mutlaka devletin yetkin gücünün zırhıdır. Bu polis elbisesi olabilir, asker elbisesi olabilir, özel hareket elbisesi olabilir veya bir diplomat elbisesi olabilir. Hatta kadın cinayetlerinde kravat takmış biri de olabilir. Sistem aslında tam olarak buna yönlendiriyor bizi. Bu aslında sadece basit bir taksirle öldürme olayı değildir. Aslında bunun batıda işlenmiş bir kadın cinayetinden de hiçbir farkı yoktur. Bugün güpegündüz bir şehrin tam ortasında bir tarlanın içinde bir kadın öldürülüyor. Bu bir kadın cinayetidir. En önemlisi budur. Bir kadın cinayetidir. Bunda işte terör örgüsü yaratmak, işte bölge teröristlerle doluydu. Ben o gün teröristi görmedim ama işte o gün onları öyle sandım ya da böyle olmasını düşündüm diye yapmış olduğu, vermiş olduğu ifadelerin hiçbiri gerçeği de yansıtmamaktadır. Eğer öldüren kişi devletin yetkin bir kolluk kuvveti ise mutlaka ama mutlaka korunacaktır. Aslında bu yargılamanın 5 yıl sürmesi bile bir mucizedir. Normal şartlarda bir yılda hemen bitirilip hemen gönderilebilirdi.
Dönemin Yüksekova Ağır Ceza Mahkemesi heyeti Hiçbir talebimizi ama hiçbir talebimizi yerine getirmeden direkt sanığın olayda kasten öldürmeye suçundan yargılamasını yaparak yine onun lehine olabilecek bir kararla mahkumiyet hükmü kurdu. Ama bu mahkumiyet hükmü istinaf aşamasında yine istinafın kendi değerlendirmesini, dosyadaki bütün hukuksuzlukları görmezden gelip keşif hususunu, dosyadaki keşif hususunu, yine bilirkişi incelemelerini, adli tıp raporlarının alınmamış olmasını, hiçbir kıymetini görmeden direkt sanık lehine olacak bir bozma gerekçesi ortaya koyarak dosyayı tekrar yerel mahkemeye gönderdi. Yerel mahkemeye gelen dosya tarafımızca bir umut olarak değerlendirdik. Hani dedik ki belki yeni bir yargılama yapılır, gerçeklik tam anlamıyla ortaya çıkarılır. Bizde bir umut ışığı doğdu açıkçası. Fakat değişen mahkeme heyeti de bir önceki heyetin tekrarı niteliğinde yine yargılamaya devam etti. Biz tekrardan müşteki ve katılanlar vekilleri olarak yoğun baskılar sonucu hem keşif hem adli tıp incelemesi hem bilirkişi raporlarının alınması yönünde baskılarımız oldu mahkemeye. Mahkeme nihayetinde bir keşif hususunu değerlendirmeye alacağını, yine araç görüntüleri üzerinden bir bilirkişi incelemesi istedi. Fakat yapılan bilirkişi incelemesinde işte mahkemenin biz yeterli olmadığı kanaatindeydik. Çünkü sadece bir taraflı tek taraflı bir inceleme yapıldı. Bu da görüntülerin gerçekten ses analizlerinin olup olmadığı, ses kayıtlarının olup olmadığı noktasında yeterli bir bilgiyi içermeyen bir rapor oldu. Yine keşif hususunu değerlendireceğini söyleyen mahkeme son yapılan celsede bu talebimizin de yargılamaya bir etki etmeyeceği gerekçesiyle, herhangi bir etkisi olmayacağı gerekçesiyle reddetti. Yani dosyada asıl yapılması gereken işlemlerin tamamı mahkemece reddedildi. Meslektaşlarımız tarafından reddi hakim talebinde bulunuldu. Bu durum daha değerlendirme aşamasındadır. Tabii bu talebimiz daha mahkemece değerlendirilmemiş ama mahkemenin tavrından yine kendi hakkındaki kararında reddedileceğini biliyoruz. Bu dosyanın Geneline bakıldığında içimizi acıtan başka bir durum daha söz konusu. Şimdi sanık yargılama aşamasındaki ifadelerinde ben terörist olabileceğini, tırnak içinde terörist olabileceğini düşündüğüm herkesi vururum şeklinde mahkemeye açık bir beyanda bulundu. Yani bu beyanı dahi sanığın ne kadar düşmanca, aslında halka ne kadar düşmanca yaklaştığının açık bir kanıtıdır. Yani bu tür bir insanın hala TSK içerisinde faaliyet yürütüyor olması, görevinin başında görevine devam etmiş olması çok acıklı bir durumdur. Yani bu kişinin yarın öbür gün aynı tarz bir eylemi gerçekleştirmeyeceği kesindir. Çünkü yapabileceğini kendi ağzıyla söylüyor.
Dosyaya baktığımızda en büyük usul ve yasaya aykırılıklardan biri, yani bizim kanımızca sanık olarak yargılanmaları gereken şahısların tanık olarak dinlenilmiş olmalarıdır. Ve akabinde bu şahıslar bağlı bulundukları karakol komutanlığında ifadeleri alınmıştır. Tanık olarak dinlenen faillerin anlattıklarına bakıldığında muazzam çelişkiler olduğunu görmekteyiz. Örneğin askeri personel olaydan 1-2 saat önce örgüt mensuplarıyla sıcak temasa girdiklerini ve bu temas sırasında örgüt mensuplarının silahlarını, markalarını dahi gözlemleyebildiklerini gördük. Şimdi biz bu olaya baktığımızda araç kamerasını izlediğimizde 30 metrelik bir mesafeden yöresel giyinmiş, yöresel kıyafetlerini giymiş annelerimizin, kadınlarımızın askeri personelin sıcak çatışma sırasındaki gözlemlerine baktığımızda yani Sürmi İnce'nin tanınmamış olması, kadın olduğunun anlaşılmamış olması hayatın olağan akışına çok aykırı bir durumdur. Biz olay yerini çok iyi biliyoruz. Olay yeri normal vatandaşların çok rahat piknik yapabileceği çok merkezi bir yerdir aslında. Herhangi bir terör faaliyetinin ya da bir sıcak çatışmanın meydana gelmemiş olduğu bir yerdir.